Şu el kadar çocuk ne yapacak o zaman?
Bilmiyorum anne.
Oğlum, sağına soluna bakarak ol. Bulursan helal süt emmiş birini.
Anne.
Kızma bana yavrum. Ben kaynanalık meraklısı değilim. Gonca'yı düşünüyorum sadece. Ne yapar, ne eder? Sen erkeksin, ne kadar olsa yapamazsın evladım. Ona bir anne lazım. Hiç olmazsa annesinin yarısı lazım.
Bilmiyorum anne.
Gel sözümü tut. Sağına soluna bak. Yalnız tek bir şeye dikkat et yavrum. Varsın güzel olmasın. Variyeti olmayı versin. Ama şefkati, merhameti olsun. İnsan evladı olsun.
Hı? Şşş. Ne oldu kızım? Ne oldu yavrum? Hı? Geçti. Tamam. Hepsi bitti.
Uyuyunca annem geliyor baba. Bana gülüyor. Sonra ben ona doğru gidince kayboluyor baba. Benimle kalmıyor annem baba.
Tamam kızım. Bitti. Şşş. Tamam. Hadi yat bakalım. Yanındayım. Hadi. Bir şey unutmadık değil mi kızım? Hayırlısı bakalım. Ne oldu kızım? Hadi.
Ben başka anne falan istemiyorum. Gelmeyeceğim ben.
Gonca, yapma kızım.
İstemiyorum işte.
Sadece bir tanış. Eğer istemezsen sadece tanış onunla. Bak, sen de seveceksin. Benim kızım çok akıllıdır. Anlar beni. Hadi Gonca, durumu zorlaştırma.
Sadece tanışacağım ama.
Hı hı, tamam. Sadece tanışacaksın. Hadi gidelim.
Hayırlı günler Selman Bey. Geç kaldım ama.
Estağfurullah, buyurun.
Aman aman maşallah maşallah. Sen ne şeker şeysin öyle. Ay dayanamam, şuracıkta öpeceğim. Anacığına çok üzüldüm. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama ne yaparsınız işte. Dünya.
Öyle, öyle. Ne içersiniz?
Çay olsun.
Bir çay daha lütfen. Fahriye Hanım. İş bir noktaya geldi. Koca koca insanlarız. Diyorum ki...
Hayırlısıysa olsun Selman Bey. Ne diyelim? Hani keramet var nikahta denmiştir.
İnşallah, inşallah. Çay da nerede kaldı? Bir çay istemiştik. Gonca, hadi kızım. Yemek hazırladım bak.
İstemiyorum.
Neyin var senin?
Hiç.
Var, var.
O kadını sevmedim ben.
Gonca.
İstemiyorum onu.
Kızım yapma. Bu benim için de...
Annem olsaydı çok kızardı baba. Çok kızardı. Onu da kovardı.
Gonca yapma yavrum.
İstemiyorum.
Yeter artık. Bu iş olacak. Sen de alışacaksın, ben de alışacağım.
Ayol 2 gün daha müsaade etselerdi Selman Bey. Hani taze evli adam. Hay Allah.
Ne yapalım Fahriye? Buna da şükür. Bizim işler böyle işte. İzmir rafineriden yük alıp döneceğim. 2, bilemedin 3 gün sürer. Neyse, hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım güle güle.
Baba ben de geleyim seninle.
Aa, olur mu kızım? Nereye geleceksin?
Ben de geleyim baba.
Gonca, hayır.
Baba ya.
Kamyon şoförleri işlerine çocuklarını götürmezler. Hadi eve dön.
Benim bütün çabam boşunaymış. Ben tamamen yanılmışım.
Tek bir ağaçtan söz etmiyorum ben. Sözünü ettiğim tüm orman. Hayatımı hapishanelerde boş yere geçirmedim. Ceza ve hapis konusunda bazı sonuçlara vardım.
Sofrayı topla.
Bir kısmı geçerli olabilir.
Ne?
Kalk.
Buraya geldiğin gün senin değişmiş olduğunu düşünmüştüm.
Sonra da git yat.
Ama daha erken.
Erken ha?
Hatta seni diğer mahkumların yanına koymayı bile.
Yavaş sakar şey, yavaş. Ahmak. Aptal. Eğer babana tek kelime edersen senin kafanı koparırım. Anladın mı? Ay hoş geldin Selman Bey. Ay şükür kavuşturana vallahi.
Hoş bulduk. Nasılsın hanım?
Ne olsun işte. Geç geç.
Kızım? Babaya hoş geldin yok mu?
Hoş geldin baba.
Hmm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.